Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa, tahmin, taktik, analiz ve bahis yorum kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir Perşembe iddaa maç tahminleri, analiz ve yorumlar ile sizlerle birlikteyiz. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı bahis, kombine sistem kuponlarda kullanabileceğiniz maç analiz, tahmin ve yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları da tebrik ederim. Ama şu uyarıyı her videomda olduğu gibi sizlere yapacağım. Aman ha dikkat! Bakın yok işte çoğunu biliyor. Çoğu geliyor. Çok güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman üç atıyordum. Bu sefer on atayım gibi şeylere lütfen kapılmayın. Kasanızın adil risk yönetimini yapın. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek, teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimizde çok fazla değil, biraz da şans yanımızda olursa, olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, direkten dönen toplar, sakatlanmalar, penaltı, hakem hataları olmuyor vesaireler olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca gördünüz. Ama bir nokta sıfır beş oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim. Arkadaşlar, iddaa kazandıran tahminler nokta com web sitemizi de açtık biliyorsunuz. Kısaca bahsedecek olursak Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi, banko maç ve banko hazır kupon tercihlerimi sitede paylaşıyorum. Sitedeki detaylı, detaylı analizleri okuyarak kendi kendinize zamanla analiz yapabilme yeteneğinizin gelişeceğini düşünüyorum. Maç tahminlerimi sitede günün iddaa tahminleri bölümünde, kupon önerilerimi günün iddaa kuponu bölümünde, Spor Toto ile ilgili analiz ve tahminlerimi ise Spor Toto tahminleri bölümünde bulabilirsiniz. Sizler de iddaa kazandıran tahminler nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basınca açıklama kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp ekstra tahminlerin bulunduğu iddaa kazandıran tahminler nokta com sitemize ulaşabilirsiniz. Ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube'da vermediğim farklı banko maç tahminlerimi ve banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulaması, uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubunun linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz.
Instagram kanalımıza videonun açıklama kısmındaki Instagram linkini tıklayıp da takipçi olabilirsiniz. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup izleyiniz. Bize ve emeğimize destek olmak için like atmayı unutmayın. Maçlarımızı yorumlarken saat saat ilerleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz diyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlası yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Avrupa Konferans Ligi'nde saat yirmide temsilcimiz Trabzonspor deplasmanda İtalya'nın Roma takımıyla karşı karşıya gelecek. İlk karşılaşmaya baktığımızda evimizde Trabzonspor Roma'ya iki birlik bir skorla mağlup olmuştu. Karşılaşmanın nasıl geçtiğine baktığımızda doksan dakika sonunca Trabzonspor beş korner, Roma ise dört korner atmayı başarmıştı. Kartlara baktığımızda Trabzonspor iki adet sarı kart, Roma ise bir adet sarı kart altına sarı kart görmüştü. Topun kontrolüne baktığımızda ise elli dörde kırk altı Trabzonspor'un yönünde olduğunu görmüştük. Ataklarda Trabzonspor yüz bir atak, Roma ise seksen atak gerçekleştirmişti. Bu atakların tehlikeli olanlarına baktığımızda elli adet Trabzonspor tehlikeli atak, Roma ise elli adet tehlikeli atak gerçekleştirmişti. Yani tehlikeli bölgeye bakıldığında genelde Trabzonspor'la Roma eşit oranda gelmiş. Hatta atak olaraktan Trabzonspor'un karşı tarafa daha çok gittiğini de görüyoruz. Şutlara baktığımızda ise karşılaşmada doksan dakika sonunda toplam on yedi adet şut gerçekleşmiş. Bunun on tanesini Trabzonspor, yedi tanesini ise Roma attı. Trabzonspor'un attığı on şuttan yedi tanesi hedefi buldu. yüzde yetmişlik bir başarı sağladı. Roma ise attığı dört golden üç tanesini hedefini buldu. Bu hedefi bulan üç toptan da iki tanesi golle gerçekleştirildi, gerçekleşti. Şutların gole çevirme oranına baktığımızda Roma'nın bariz üstünlüğü vardı. Dolayısıyla iki birlik bir skorla karşılaşmayı kazandı. Tahminlerime gelince ilk tercihim ev bir üst. İkinci tercihim maç sonu bir buçuk üst. Üçüncü tercihim bir sıfır çifte şans. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz.
Saat yirmi birde Avrupa Konferans Ligi'nden Belçika temsilcisi Gent kendi sahasında Polonya temsilcisi Rakow'la karşı karşıya geliyor. Polonya'da oynanan ilk karşılaşmada Rakow Gent'i bir sıfırlık bir skorla yenmeyi başarmıştı. Maçın genel istatistiğine baktığımızda ise topun kontrol altına alınma oranı yüzde altmış bir'e otuz dokuz Gent yönündeydi. Kornerlere baktığımızda doksan dakika boyunca kısır bir korner döngüsü olmuştu. Rakow bir korner, Gent ise dört korner atmıştı. Sarı kartlara baktığımızda Rakow bir adet sarı kart görmüştü. Gent ise beş adet sarı kart görmüştü. Ataklara baktığımızda atak sayısında Gent'in üstünlüğü bulunmaktaydı. yüz kırk bir atak gerçekleştirmişti. Rakow ise yüz dokuz adet atak gerçekleştirmişti. Karşı tarafın ceza sahası önüne tehlikeli bölgeye gidenlerde tehlikeli ataklarda yetmiş ikiye otuz sekiz Gent'in Rakow'a karşı üstünlüğü vardı. Yani karşı tarafın ceza sahası önüne Gent çoğunlukla gitmişti. Toplam şut sayısına baktığımızda maçta doksan dakika boyunca on beş adet şut gerçekleşti. Bunun dört tanesini Rakow attı. Gent ise on bir tane şut attı. Gent on bir şuttan dört tanesinde kaleyi tutturabildi. Dolayısıyla düşük bir oran yakaladı ve buradan gol üretemedi. Rakow ise attığı dört şutun yüzde ellisini, iki adetini kaleyi buldurdu ve bu iki adet şuttan, kaleyi bulan iki adet şuttan bir tanesi golle sonuçlandı. İkinci karşılaşma ile ilgili ilk tahminim ev bir üst. İkinci tercihim bir sıfır çifte şans. Üçüncü tercihim maç sonu dört buçuk alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi bir kırk beşte Avrupa Konferans Ligi'nde İngiltere temsilcisi Tottenham, Portekiz temsilcisi Ferreira ile karşı karşıya gelecek. Ferreira ilk karşılaşmada ilk yarıda attığı golle bir sıfır Tottenham'ı yenmeyi başarmıştı. Karşılaşmanın doksan dakikasına baktığımızda yedi adet korner gerçekleşmişti. Bu yedi adet kornerin beş tanesini Tottenham, iki tanesini Ferreira atmıştı. Sarı kartlara baktığımızda üç adet Ferreira, iki adet de Tottenham sarı kart görmüştü. Topun kontrolünün kimde olduğuna doksan dakika boyunca baktığımızda yüzde altmışa yüzde kırk kontrolün Tottenham'da olduğu gözükmüştü.
Atak sayısına baktığımızda gene atakta da Tottenham'ın Ferreira'ya karşı üstünlüğü vardı. yüz kırk yediye yüz dört. Tehlikeli atağa baktığımızda yine bariz bir şekilde Tottenham'ın Ferreira'ya karşı doksana elli üstünlüğü vardı. doksan dakika boyunca maçta sekiz adet şut oluştu. Şutlar açısından biraz kısır bir karşılaşmaydı. Karşı taraflara gidildi. Tehlikeli ataklar oluşturuldu ama şutla sonuçlanamadı ataklar. sekiz tane şutun beş tanesini Ferreira attı. Tottenham ise toplam üç tane şut atabildi. Tottenham attığı üç tane şuttan hiçbiri kaleyi bulmadı. beş tane Ferreira'nın attığı şuttan ise üç tanesi kaleyi buldu ve bu üç tane kaleyi bulan şuttan bir tanesi golle sonuçlandı ve Ferreira Tottenham'ı bir sıfırlık bir skorla yenmeyi başardı. Maçla ilgili ilk tercihim ev bir üst, ikinci tercihim maç sonu bir buçuk üst, üçüncü tercihim bir sıfır çifte şans. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, maçlarımızı yorumladık. Tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiği kadar güzel oranda risk atmaya değer, ideal ve mantıklı seçenekler oluşturmaya çalıştım. Verdiğim tahminleri dilerseniz ikili, maksimum üçlü. Maç öncesi kombin olarak dilerseniz canlıda oran bekleyip tekli tekli ya da rolling'de hepsini ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz. Artık siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kuponumuza gelecek olursak ikili kombine kuponumu oluşturdum. Golvar yüz on yedi nokta com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Her videomda söylediğim gibi alternatif lehimize olacak bir sürü seçeneği bulunuyor. Bunlardan bazılarını sayacak olursak kupon bozdurma yani cash out seçeneği, istediğimiz zaman kuponumuzu cash out yapıp çıkabiliyoruz. Ve oldukça ortalama olarak yüksek oranlar diğer bahis firmalarına nazaran, artı oran arttırma seçeneği, tekli kuponlarda yüzde beş, yüzde on gibi oran arttırma seçeneği tuşu var. Seçip oranı arttırabiliyoruz. Ve vesaire sayamayacağım daha bir sürü lehimize olacak avantajlı seçenekleri de bulunuyor. İkili kombine kuponumuza geldiğimizde kombine kuponun ilk tercihim Tottenham'la Ferreira arasındaki karşılaşmada Tottenham turu geçer. İkinci maçım ise Galatasaray Randers arasındaki karşılaşmada Galatasaray turu geçer. bir altmış yedi gibi bana göre oldukça mantıklı, ideal bir oran yapıyor. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz.
Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olunuz. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşiminiz sonuçta en azından tercihinizi belli etmiş olursunuz. Umarım kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Sonraki bültenlerde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.